Aa, yeni kombin efekti gelmiş. Spor kombini yapıyoruz. Hadi bakalım, her şeyde var. Şimdi hepsini birlikte bastım bu sefer. Üst çok güzel. Alt olmaz çünkü çok açık renk. Bu kadar nude tonlar sanki bir şey giymemiş gibi gösteriyor. Mm-mm. Siyah olsun daha iyi. İkisini birlikte değiştirdi. Cık, altı olmaz ya. Fazla atletik. Bak gene pembe tayt koydu. Yok mu siyah tayt ya? <clears throat> Olmaz. Üstü güzel. Altı. Neyse bu kalsın bari. Beğenmedim ama. Neyse. Ayakkabı güzel. Termos bak bu da güzel. Sadece çantayı değiştireceğim. Oldu. Böyle oldu ama bir dakika içime sinmedi. Şu taytı bir daha son bir. Hadi bir siyah gel. Ben böyle çıkamam. Çıkamam. Üstüne bir şey mi giyeyim? Şort mu giyeyim? Bu da bu da bu da olmaz. Bu da ten rengi. Siyah versene bana. Hah, tamam bu oldu. Aa, çok tatlı mint tonları, tamamdır. Çıkıyorum ben böyle. Hadi bye.